Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta pazar günü olduğu gibi kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz gerek yükseliş yönlü yani long yönlü, gerekse düşüş yönlü yani short yönlü pozisyonlar kovalıyoruz. Bu hafta videomuzda listemize ekleyeceğimiz yeni beş hisse var. Bunlardan üç tanesini long yönlü yani yükseliş yönlü olarak, iki tanesini ise short yönlü yani düşüş yönlü olarak değerlendireceğiz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Öncelikli olarak endeksimizin, Bitcoin'in ve altının analizini yapacağız. Arkasından yeni eklediğimiz beş hisseyi öğreneceğiz. Daha sonrasında mevcutta listemizde olan hisselerin güncel durumuna bakıp arkasından da dünkü videomda yorumlara yazmış olduğunuz hisselerin güncel teknik analizini paylaşacağım ve videoyu tamamlıyor olacağım. Endeksimizin analiziyle başlarsak geçtiğimiz hafta endeksimizde şöyle düşen bir kanal çizmiştim arkadaşlar. Bu kanal içerisinde düşüşün devam edebileceğini söylemiştim ve baktığımızda on bin dört yüz doksan bir desteğine kadar gevşeme gördük. Eğer ki bu destek aşağı yönlü kırılacak olursa on bin yüz on yedi seviyesine, burası da aşağı yönlü kırılacak olursa önümüzdeki dönemde dokuz bin yedi yüz sekiz seviyesine doğru düşüşler görülebilir. Eğer ki şu an bulunduğumuz destek seviyesi on bin dört yüz seksen iki seviyesinden destek bulup yönünü yukarı çevirebilirse, kırmızı eğrimiz iki saatlik Kaufman hareketli ortalaması on bin altı yüz kırk beş seviyesinde, mavi eğrimiz dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması on bin yedi yüz on sekiz seviyesinde ve siyah eğrimiz günlük Kaufman hareketli ortalaması on bin sekiz yüz dört seviyesinde. Buralar direnç görevi görebilir. Buralardan dirençle karşılaşabileceğini düşünüyorum. Eğer ki günlük Kaufman hareketli ortalaması on bin sekiz yüz dört seviyesini yukarı yönlü geçmeyi başarabilirse önümüzde bir direnç daha, Ichimoku bulutu seviyesi var. O da on bin dokuz yüz otuz yedi seviyesinde. Arkasından da kanalımızın direnç seviyesi var. Ancak kanal yukarı yönlü kırılacak ki yeni pozisyonlara uygun bulabilelim. Böyle bir durumda kanal yukarı yönlü kırılırsa ilk etapta on bin iki yüz altmış dört seviyesine, burası da geçildikten sonra on bir bin altı yüz yedi seviyesine doğru hareketler görebiliriz. Şu anda endeksimiz düşüş trendinde. Dediğim gibi ancak kanal yukarı yönlü kırıldıktan sonra düşüş trendi bozuldu, yükseliş trendine döndü diyebiliriz. Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin'de de düşüş trendindeyiz arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta videomda şuradaki yüz bin sekiz yüz seksen iki seviyesindeki desteğimiz aşağı yönlü kırılırsa doksan beş bin üç yüz yirmi bir seviyelerine doğru düşüşler görebileceğimizi söylemiştim. Bakın on dört Kasım tarihinde bu seviyenin altında kapattı ve iki gündür şu anda yukarı doğru yöneldiğini görüyoruz. Fakat iki saatlik Kaufman hareketli ortalamamız doksan altı bin beş yüz seksen yedi seviyesinde, dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız doksan sekiz bin iki yüz yirmi sekiz seviyesinde. Bu seviyelerin en azından yukarı yönlü geçilmesi lazım ki ilk etapta tekrardan yüz bin yedi yüz altmış dört seviyesine, Burası da geçildikten sonra günlük Kaufman hareketli ortalamamız yüz altı bin yedi yüz doksan iki seviyesine doğru yükselişler görebilelim. Ancak yüz altı bin yedi yüz doksan dört seviyesindeki günlük Kaufman hareketli ortalamamız yukarı yönlü kırılması lazım ki düşüş bitti diyebilelim. Eğer ki doksan beş bin üç yüz doksan üç seviyesi aşağı yönlü kırılacak olursa önümüzdeki dönemde seksen altı bin yedi yüz on altı seviyesine doğru düşüş görebiliriz. Burası da aşağı yönlü kırılacak olursa yetmiş altı bin beş yüz yetmiş dokuz seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Dünkü videomda orta vadeli stratejimize göre Bitcoin'in artık ucuz seviyelerde olduğunu ve toplamalara başlanabileceğini söylemiştim. Bu videoyu izlememiş olan arkadaşlar varsa şuraya kart bırakıyorum. Orta vadede çok güzel çalışan bir strateji arkadaşlar. İzlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Altına bakalım. Ons altında geçtiğimiz dönemde girmiş olduğumuz pozisyondan dolar bazlı olarak yüzde on altı nokta on sekizlik karlılık elde etmiştik ve şuradaki düşüşte yirmi bir Ekim tarihindeki düşüşte pozisyondan çıkmıştık. Şu anda bu seviyenin de altında olduğumuzu görüyoruz. Destek seviyemiz üç bin dokuz yüz yetmiş seviyesinden bir destek bulduk. Günlük Kaufman hareketli ortalaması dört bin yüz kırk altı seviyesinde üzerine bir gün attı. Ertesi gün tekrar düşüşler geldi. Şu anda tekrardan üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde üç bin altı yüz doksan dört seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Pozitif bir senaryoda günlük Kaufman hareketli ortalamamız dört bin yüz kırk altı seviyesini tekrar geçmeyi başarabilirsek bu sefer de dört bin üç yüz dört seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. dört bin üç yüz dört seviyesi yukarı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde dört bin sekiz yüz elli üç seviyesine doğru yükselişler bekleyebiliriz. Evet, şimdi bu hafta listemize ekleyeceğimiz beş hisseyi öğrenelim. Öncelikli olarak yükseliş yönlü olanlara bakalım. İlk hissemiz Ülker. Ülker hissesinde direnç seviyemizde olduğumuzu görüyoruz. yüz on üç nokta üç seviyesi. yüz on üç nokta üç seviyesi yukarı yönlü kırılırsa long yönlü pozisyonları girilebileceğini düşünüyorum. Böyle bir durumda ilk etapta yüz yirmi bir seviyesine, yüz yirmi bir seviyesi de yukarı yönlü kırıldıktan sonra yüz otuz üç nokta altı seviyesine doğru hareketler bekleyebiliriz. Ama dediğim gibi yüz on üç nokta üç seviyesi yukarı yönlü kırıldığını görmemiz lazım. Yani üzerinde iki defa yükselişle kapanış görmemiz lazım. Mesela burada kırıldı diyemiyoruz. altı Kasım tarihinde üzerine atmış. yedi Kasım tarihinde kırmızı bir mum var ve tekrar düşüş devam etmiş. on üç Kasım tarihinde yine üzerine atmış ve on dört Kasım tarihinde yine altında kalmış. Bu yüzden kırıldı diyemiyoruz. Pozisyona girdikten sonra ise stop seviyemiz yüz on üç nokta üç seviyesi olacak. yüz on üç nokta üç seviyesi aşağı yönlü kırıldığında ise stop olacağız. Bu kırılım gerçekleştiğinde günlük Kaufman hareketli ortalamamız yüz sekiz nokta beş seviyesinde buraya doğru bir düşüş görebiliriz. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece Yükseliş trendi sona ermez. Eğer ki bu seviye aşağı yönlü kırılırsa tekrardan doksan dokuz nokta yetmiş seviyelerine düşüşler görebiliriz. Bir diğer long yönlü değerlendirilebilecek hisse Alarko Holding. Burada da Ichimoku bulutumuzun seviyesi olan seksen sekiz nokta on beş seviyesinin üzerinde ilk gün kapanışını görüp Cuma günü de altında bir kapanış görmüşüz. Eğer ki pazartesi günü şöyle baktığımızda seksen dokuz nokta yetmiş beş seviyesinin üzerinde bir kapanış görürsek long yönlü bir deneme yapılabilir ve ilk etapta doksan bir nokta doksan beş seviyesine doğru bir yükseliş beklerim. Burası yukarı yönlü geçildikten sonra doksan beş nokta otuz beş seviyesinde tekrar bir direnç seviyesi var. Buraya doğru hareket devam edebilir. Burası da geçildikten sonra doksan dokuz nokta elli beş seviyesine doğru yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. Pozisyona girdikten sonra stop seviyemiz seksen yedi nokta seksen seviyesi olacak ya da seksen sekiz seviyesi diyebiliriz. seksen sekiz seviyesi aşağı yönlü kırıldığında ise stop olacağız arkadaşlar. Böyle bir durumda dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız seksen altı nokta kırk beş seviyesinde, buraya doğru bir düşüş görülebilir. Veyahut da seksen dört nokta altmış seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalamamız var. Buraya doğru düşüş devam edebilir. Günlük Kaufman hareketli ortalaması da aşağı yönlü kırılırsa şöyle baktığımda şuralardan daha önce destek aldığını görüyoruz. yetmiş yedi nokta altmış beş seviyesinden buraya doğru düşüşler devam edebilir. Tüpraş'a bakalım. Evet, Tüpraş'ta da direnç seviyesindeyiz arkadaşlar. Direnç seviyemiz yüz doksan dokuz nokta sekiz seviyesi. Bu seviye yukarı yönlü kırıldıktan sonra long yönlü pozisyon deneyebiliriz. Böyle bir durumda ilk etapta iki yüz on yedi nokta sekiz seviyesine doğru bir hareket beklerim. iki yüz on yedi nokta sekiz seviyesi yukarı yönlü kırılacak olursa önümüzdeki dönemde iki yüz kırk altı nokta dokuz seviyesi hedef seviyemiz olacak. Pozisyona girdikten sonra stop seviyemiz yüz doksan dokuz nokta sekiz seviyesi olacak. yüz doksan dokuz nokta sekiz seviyesi aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız arkadaşlar. Böyle bir durumda yüz doksan beş nokta iki seviyesinde iki saatlik Kaufman hareketli ortalamamız var. Onun da altında yüz seksen dokuz nokta dört seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalamamız var. Buralara doğru gevşemeler meydana gelebilir. Tüpraş hissesini aynı zamanda uzun vadeli portföyümüzde değerlendirdiğimiz bir hisse arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim aylık grafiğimizde ve şu anda bu hissede yüzde otuz dokuz nokta on altılık karlılık içerisindeyiz. Bu stratejiyi henüz izlemediyseniz videonun sonunda bu stratejinin kartını bulacaksınız. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Günlük grafiğimize geri dönelim. Evet, şimdi short yönlü olarak değerlendirebileceğimiz, yani düşüş yönlü olarak değerlendirebileceğimiz hisselere bakalım. Arçelik var. Evet, Arçelik hissesinde destek seviyesindeyiz arkadaşlar. Destek seviyemiz yüz üç seviyesi. yüz üç seviyesi aşağı yönlü kırılacak olursa short yönlü deneme yapılabilir ve önümüzdeki dönemde böyle bir durumda seksen dört seviyesine doğru düşüşler görebileceğimizi düşünüyorum. yüz üç seviyesi aşağı yönlü kırıldıktan sonra ve biz pozisyona girdikten sonra stop seviyemiz yüz üç seviyesi olacak. yüz üç seviyesi yukarı yönlü kırılırsa açmış olduğumuz short pozisyonları kapatacağız arkadaşlar. Böyle bir durumda ilk etapta günlük Kaufman hareketli ortalamamız yüz sekiz nokta iki seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Dediğim gibi yüz üç seviyesi aşağı yönlü kırılmadan short yönlü pozisyon açmıyoruz. Baktığımızda düşüşün bir kanal içerisinde devam ettiğini görüyoruz. Bu kanal içerisinde eğer ki kırılım gelirse seksen dört seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Bir diğer hissemiz Astor. Astor hissesinde de destek seviyesindeyiz. Destek seviyemiz seksen dokuz nokta doksan beş seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılacak olursa, yani altında iki gün düşüşle kapanış yapacak olursa seksen bir nokta seksen seviyesine doğru düşüşün devamını bekleyebiliriz. Kırılım gerçekleştiğinde short yönlü pozisyon açtığımızda stop seviyesi olarak seksen dokuz nokta doksan seviyesini belirleyeceğiz. seksen dokuz nokta doksan seviyesi yukarı yönlü kırılırsa stop olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi mevcutta listemizde olan hisselerin durumlarına bakalım. Enka hissemiz vardı. Enka hissesinde şuradaki yetmiş beş nokta altmış beş direnci yukarı yönlü kırıldığında long yönlü pozisyon denedik ve stop seviyesi olarak aynı seviyeyi belirlemiştik. Henüz stop olmadık çünkü bir defa kapanış yaptı. Arkasından yükselişle kapanış, arkasından tekrar düşüşle kapanış ama önceki kapanışın altında olmadığı için tutmaya devam ettik. Şu anda günlük Kaufman hareketli ortalaması yetmiş nokta on seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Şu anda tuta-, tutmaya devam edebiliriz. Eğer ki bir gün daha düşüş görürsek, yetmiş üç nokta elli seviyesinin altında düşüş görürsek o zaman stop olacağız. Şu anda yüzde dört nokta yirmi birlik zarar durumundayız. Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'de yüz yetmiş nokta altı seviyesi yukarı yönlü kırılırsa long yönlü pozisyon deneyeceğiz dedik. Bu kırılım bir türlü gerçekleşmedi. Dolayısıyla herhangi bir pozisyona girmeden Koç Holding'i listemizden çıkardık arkadaşlar. Bir diğer hissemiz Efor Yatırım. Efor Yatırım hissesinde de yirmi bir Ekim tarihinde pozisyona girmiştik ve şurada stop seviyemiz yüz kırk yedi nokta üç seviyesiydi. Bu stop seviyemiz on bir Kasım tarihinde kırıldı ve yüzde dört nokta bir karlılıkla Efor Yatırım hissesini de satmış olduk arkadaşlar. Şu anda destek seviyesinde yüz otuz yedi nokta üç seviyesi. Bu seviyenin de altında yüz otuz bir seviyesi var. yüz otuz bir seviyesinin de altında destek görevi görebilecek yüz yirmi üç nokta sekiz seviyesi var. Efor Yatırım hissesini de listemizden çıkartıyoruz. yüzde dört karlılıkla satışını gerçekleştirdik. Bir diğer hissemiz Gülermak. Gülermak hissesinde de otuz bir Ekim tarihinde daha önce geçemediği yüz doksan nokta yedi seviyesinin üzerinde kapanış gelince long yönlü pozisyon denedik ve stop seviyesi olarak da yüz seksen altı nokta üç desteğini belirlemiştik. Bu desteğimiz on bir Kasım tarihinde kırıldı ve burada maalesef yüzde on nokta kırk dörtlük zararla stop olduk arkadaşlar. Şu anda destek seviyemiz yüz altmış dört nokta sekiz seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılacak olursa yüz elli altı nokta üç seviyesine doğru düşüş devam edebilir. Bu seviyenin de altında yüz kırk iki nokta yedi seviyesi var. Burada da destek bulabilir. Baktığımızda Ichimoku bulutunun da artık aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. Durum pek iç açıcı gözükmüyor arkadaşlar. Gülermak hissesini listemizden çıkartıyoruz. Yapı Kredi'ye bakalım. Evet, Yapı Kredi hissesinde de Ichimoku bulutumuzun kırıldığı seviye otuz bir Ekim tarihinde long yönlü pozisyona girdik. İlk etapta otuz dört nokta altmış altı seviyesine doğru yükseliş bekledik ve bu seviyede yükseliş gördük. Fakat Stop seviyemiz olan dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız on bir Kasım tarihinde aşağı yönlü kırıldı ve maalesef yüzde dört nokta yetmiş altılık bir zararla Yapı Kredi hissesinden de çıktık arkadaşlar. Şu anda destek görevi görebilecek otuz bir nokta otuz yedi seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalaması var. Bu seviyede aşağı yönlü kırılacak olursa yirmi dokuz nokta yetmiş altı seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Yapı Kredi hissesini de listemizden çıkartıyoruz. T S K B hissesine bakalım. T S K B hissesinde de on iki nokta elli altı seviyesindeki desteğimiz aşağı yönlü kırılacak olursa short yönlü pozisyon açacağız dedik. Bakın burada yedi Kasım tarihinde günlük Kaufman hareketli ortalamasının altında ilk kapanış, on Kasım tarihinde de ikinci kapanışı ve aynı zamanda şuradaki on iki nokta elli dokuz seviyesinin desteğinin de altında kapanış gördük ve burada short yönlü bir deneme yaptık arkadaşlar. Şu anda yüzde iki nokta doksan beşlik karlılık içerisindeyiz. Önümüzdeki dönemde on bir nokta yirmi altı seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Stop seviyemiz ise güncel stop seviyemiz on iki nokta on seviyesindeki dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması. Bu seviye yukarı yönlü kırılacak olursa stop olacağız. Bu durum gerçekleşirse ilk etapta on iki nokta elli sekiz seviyesine doğru yükseliş görebiliriz. on iki nokta elli sekiz seviyesinde üzerinde on iki nokta yetmiş üç seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalaması var. Bu seviye yukarı yönlü kırılmadan düşüş bitti diyemeyiz. Bir diğer hissemiz Anadolu Anonim Türk Sigorta. Burada da Ichimoku bulutumuz yukarı yönlü kırıldığında yirmi yedi Ekim tarihinde long yönlü pozisyon dedik. Long yönlü pozisyon denedik ve ilk etapta yirmi dört seviyesine doğru bir hareket bekledik arkadaşlar ve bu hareket de gerçekleşti. Fakat stop seviyesi olarak belirlediğimiz dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız yani mavi eğrimiz kırıldığında on bir Kasım tarihiydi ve yüzde beş nokta onluk zarar durumunda maalesef pozisyondan çıktık. Şu anda yükseliş trendi sona ermiş gözüküyor. İlk etapta yirmi bir nokta altmış dört seviyelerine doğru bir düşüş görebiliriz. Bu seviyede aşağı yönlü kırılacak olursa yirmi nokta otuz seviyesine doğru düşüş devam edebilir. Anadolu Anonim Türk Sigorta hissesini de listemizden çıkartıyoruz. Bir diğer hissemiz Vakıfbank. Vakıfbank hissesinde de beş Kasım tarihinde long yönlü pozisyon denedik ve şu anda yüzde beş nokta doksan yedilik karlılık içerisindeyiz. Ichimoku bulutunun üst seviyesine kadar da geldiğini görüyoruz. Bu seviyeyi geçecek olursa ilk etapta yirmi yedi nokta yetmiş sekiz seviyesinde bir hareket bekleriz. Burası da kırıldıktan sonra yirmi dokuz nokta doksan seviyesine doğru hareketin devamını bekleyebiliriz. Şu anda güncel stop seviyemiz yirmi altı nokta on desteği. Bu destek aşağı yönlü kırılacak olursa stop olacağız arkadaşlar. Böyle bir durumda günlük Kaufman hareketli ortalaması yirmi beş nokta on seviyesine doğru geri çekilme görülebilir. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece yükseliş trendimiz sona ermez. Eğer ki bu kırılım gerçekleşirse ilk etapta yirmi dört nokta kırk seviyesine, yirmi dört nokta kırk seviyesi aşağı yönlü kırılacak olursa yirmi iki nokta yirmi seviyesine doğru düşüşler görülebilir. Bir diğer hissemiz Borusan Yatırım. Borusan Yatırım hissesinde Ichimoku bulutumuz yukarı yönlü kırıldığında long yönlü pozisyon deneyeceğiz dedik. on Kasım tarihinde üzerinde bir kapanış, arkasından düşüşler geldiği için kırıldı diyemiyoruz. Dolayısıyla hiç pozisyona girmeden Borusan yatırım hissesini de listemizden çıkartıyoruz. ODAŞ'a bakalım. ODAŞ hissesinde de beş nokta doksan yedi seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra long, long yönlü pozisyon deneyeceğiz dedik. Bu kırılım gerçekleşmedi ve bir düşüş geldi. Dolayısıyla ODAŞ hissesinde de hiç pozisyona girmedik. Şu anda destek seviyesinde beş nokta yirmi iki seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa belki dört nokta doksan yedide destek bulma ihtimali var. Bunun da altında dört nokta yetmiş iki seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. ODAŞ hissesini de listemizden çıkartıyoruz. Bir diğer hissemiz Koza. Koza Anadolu doksan bir nokta doksan beş seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra ilk hedef olarak yüz dokuz seviyesini vermiştim arkadaşlar. Bu kırılım on üç Kasım tarihinde gerçekleşti. Burada long yönlü pozisyonumuzu denedik fakat on dört Kasım tarihinde düşüş geldi. yüzde bir nokta doksan yedilik zarar durumundayız. Aynı zamanda beş farklı indikatörde de uyumsuzluk oluşmuş durumda. Şu anda ilk etapta doksan iki nokta on beş seviyesine doğru tekrar bir geri çekilme görebiliriz. Buradan desteğini bulup tekrar yönünü yukarı da çevirebilir. Ama stop seviyemiz belirtmiş olduğum doksan iki nokta otuz seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız arkadaşlar. Böyle bir durumda günlük Kaufman hareketli ortalaması seksen yedi nokta altmış bir seviyesine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa bu sefer de seksen bir nokta doksan seviyesine doğru düşüşler beklenebilir. Bir diğer hissemiz Türk Telekom. Türk Telekom hissesinde de Ichimoku bulutumuz ve elli beş nokta elli direncimiz yukarı yönlü kırıldığında long yönlü pozisyon deneyeceğiz dedik. on Kasım tarihinde bu kırılım gerçekleşti ve buradan long yönlü pozisyon açtık. Şu anda güncel stop seviyemiz elli beş nokta altmış seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece pozisyonda kalmaya devam edeceğiz. yüzde bir nokta otuz birlik zarar durumundayız. elli beş nokta altmış seviyesi aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız. Böyle bir durumda ilk etapta elli üç nokta yetmiş beş seviyesindeki günlük Kaufman hareketli ortalamasına doğru geri çekilme görebiliriz. Bunun da hemen altında elli üç nokta yirmi seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Burası da aşağı yönlü kırılacak olursa elli nokta doksan seviyesine doğru düşüşler gelebilir. elli beş nokta altmış seviyesinin üzerinde tutunmayı başarırsa tekrardan elli sekiz nokta yirmi seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. elli sekiz nokta yirmi seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra altmış iki nokta seksen beş seviyesi bir sonraki hedefimiz olacak. Bir diğer hissemiz Aselsan. Aselsan hissesinde short yönlü değerlendirebileceğimizi söylemiştim geçtiğimiz haftaki videoda ve pazartesi günü açılışla birlikte açtığımız pozisyonla şu anda yüzde dört nokta doksan ikilik karlılık durumundayız. Destek seviyemiz olan yüz yetmiş bir nokta dört seviyesine kadar da gevşediğini, oradan bir destek bulduğunu görüyoruz. Güncel stop seviyemiz dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması yüz yetmiş dokuz seviyesinde. yüz yetmiş dokuz seviyesi yukarı yönlü kırılırsa stop olacağız arkadaşlar. Bu durum gerçekleşirse ilk etapta yüz seksen yedi nokta dokuz seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Burası da yukarı yönlü geçilecek olursa günlük Kaufman hareketli ortalamamız yüz doksan dört nokta dokuz seviyesine doğru hareketler devam edebilir. Evet, şimdi sizlerden istek olarak yazılan hisselere geçelim. Alfas'la başlıyoruz. Evet, Alfas hissesinde Perşembe günü Super Trend indikatörümüz sata dönmüştü. Cuma günü gelen yükselişle birlikte tekrardan siyah eğrimiz günlük Kaufman hareketli ortalaması kırk iki nokta altmış sekiz seviyesi. Mavi eğrimiz dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması kırk üç nokta on sekiz seviyesi. Bu iki seviyenin de üzerinde kapanış yapmış oldu. Güzel. Tekrardan şöyle Ichimoku bulutumuzun seviyesi kırk beş nokta yetmiş sekiz seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Ichimoku bulutunu aşmayı başarabilirse Ichimoku bulutumuzun da üst seviyesi kırk yedi nokta altmış iki seviyesinde. Bu seviyeyi aşmayı başarabilirse kırk dokuz nokta on altı seviyesine doğru bir hareket beklerim. kırk dokuz nokta on altı seviyesinde yukarı yönlü kırmayı başarırsa elli altı nokta on beş seviyesine doğru hareketin devamını bekleyebiliriz. Negatif bir senaryoda günlük Kaufman hareketli ortalamamız doksan iki nokta altmış dokuz seviyesinde. Burası bir destek görevi görebilir. Burayı geçemez. Burayı kırarsa kırk nokta doksan seviyesinde daha önce destek buldu. Burası da bir destek görevi görebilir. kırk nokta doksan seviyesi aşağı yönlü kırılırsa otuz yedi nokta doksan iki seviyesine doğru düşüşler bekleyebiliriz. Burası da kırılırsa otuz üç nokta yetmiş dört seviyesine doğru düşüş devam edebilir. Bir diğer hissemiz Link Bilgisayar. Link Bilgisayar hissesinde üç yüz otuz nokta yirmi beş seviyesi aşağı yönlü kırıldıktan sonra bir alt desteğimiz iki yüz elli iki seviyesi dedik. iki yüz elli iki seviyesinin de altında bir kapanış geldi. iki yüz elli iki seviyesinin de altında bir kapanış geldi. Pazartesi günü de düşüşle devam ederse yüz altmış bir nokta üç seviyesine doğru önümüzdeki dönemde düşüşler görebiliriz. Ama pazartesi günü iki yüz elli iki seviyesinin üzerinde kapanış görürsek tekrardan önümüzdeki dönemde üç yüz yirmi sekiz nokta yetmiş beş seviyesine doğru hareketler görebiliriz. üç yüz yirmi sekiz nokta yirmi beş ya da üç yüz otuz bir seviyesi yukarı yönlü geçildikten sonra ilk etapta üç yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş beş seviyesinde bir hareket görebiliriz. Burası da kırılırsa önümüzdeki dönemde dört yüz altmış iki seviyelerine yükselişler görebiliriz. Bir diğer hissemiz Turkcell. Turkcell'de de Ichimoku bulutunun altında ilk günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde ilk etapta doksan bir nokta yirmi seviyesine doğru bir düşüş görebiliriz. Burası bir destek görevi görebilir ama çalışmazsa, düşüş devam ederse bir diğer desteğimiz seksen sekiz, seksen sekiz nokta kırk seviyesinde. Burası da aşağı yönlü kırılırsa seksen beş seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Şu anda ilk direnç seviyemiz ise doksan beş nokta on seviyesi. Burayı aşmayı başarabilirse günlük Kaufman hareketli ortalaması doksan yedi seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. doksan yedi seviyesinde aşmayı başarırsa doksan sekiz nokta yirmi beş seviyesinde Fibonacci direncimiz var. Burası da geçildikten sonra tekrardan yüz bir nokta dört seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz.
Evet, Tukaş hissesine bakalım. Tukaş hissesinde de iki saatlik, dört saatlik ve günlük kabın hareketli ortalamaların aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. iki nokta seksen bir seviyesindeki direncimiz de aşağı yönlü kırılmış vaziyette. Belki iki nokta elli yedi seviyesinde bir destek bulma ihtimali var. Onun da altında iki nokta kırk üç seviyesi var. Buralarda da bir destek bulabilir. Ama iki nokta kırk üç seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa bir nokta doksan seviyesine doğru düşüşün devamını bekleyebiliriz. Eğer ki iki nokta seksen üç seviyesini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse tekrardan yükseliş trendine döndü diyeceğiz. Böyle bir durumda ilk etapta üç nokta on seviyesine, üç nokta on seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra üç nokta seksen sekiz seviyesi, üç nokta otuz sekiz seviyesine doğru hareket bekleyebiliriz. üç nokta otuz sekiz seviyesi yukarı yönlü kırıldığında Ichimoku bulutu da yukarı yönlü kırılmış olacak ve böyle bir durumda hareketin hızlanmasını bekleriz ve ilk etapta üç nokta yetmiş dört seviyesine, burası da geçildikten sonra dört nokta otuz seviyesine doğru hareketler görebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz Anadolu Efes. Anadolu Efes hissesinde şu anda iki saatlik, dört saatlik ve günlük kalkın hareketli ortalamaların altındayız. Ichimoku bulutunun da altındayız. Tekrardan on üç nokta yirmi beş seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Bir düşüş görebiliriz. on üç nokta yirmi beş seviyesi de aşağı yönde kırılırsa on bir nokta doksan bir seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Düşüş bitti diyebilmemiz için on dört nokta altmış beş seviyesinin yukarı yönlü kırılması lazım. Bu kırılım gerçekleşirse ilk etapta on beş nokta elli dokuz seviyesinin hemen üzerinde on beş nokta yetmiş dört seviyesi, on beş nokta yetmiş yedi seviyesinde Ichimoku bulutu var. Burası da kırıldıktan sonra on yedi nokta otuz altı seviyesine hareket bekleyebiliriz. Bir diğer hissemiz Kardemir A. Burada da düşüş regresyon kanalı içerisinde düşüşün devamını, burada da regresyon kanalı içerisinde düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Şu an bir destek seviyesi görebilecek noktada yirmi dört nokta elli altı seviyesi. Eğer ki buradan destek bulamazsa kanal içerisinde hareketine devam edip önümüzdeki dönemde on beş nokta doksan yedi seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Eğer ki destek bulmayı başarabilirse ilk etapta yirmi yedi nokta on sekiz seviyesine, burasını da kırdıktan sonra kanalda yukarı yönlü kırılmış olacak. Böyle bir durumda otuz bir nokta otuz iki seviyesine, otuz bir nokta otuz iki seviyesinde kırıldıktan sonra otuz altı nokta kırk seviyesine doğru hareketler bekleyebiliriz. Bir diğer hissemiz Edip Gayrimenkul. Edip Gayrimenkul hissesinde de bir destek seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. otuz bir nokta kırk dört seviyesinden bir destek almış Cuma günü. Yönünü yukarı çevirebilirse ilk etapta otuz üç nokta altmış seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Bunun hemen üzerinde otuz üç nokta doksan dört seviyesinde günlük kalkın hareketli ortalaması var. Burayı da geçmeyi başarabilirse otuz üç nokta seksen sekiz seviyesine, burayı da geçerse tekrardan otuz yedi nokta altmış sekiz seviyesine doğru hareketler görebiliriz. Eğer ki bulunmuş olduğumuz destek seviyesi otuz bir nokta kırk seviyesi aşağı yönlü kırılacak olursa bu sefer de yirmi dokuz nokta seksen altı seviyesinde bir düşüş görebiliriz. Burası da aşağı yönlü kırılırsa yirmi beş nokta seksen altı seviyesine doğru düşüş bekleyebiliriz. Bir diğer hissemiz Miatek. Miatek hissesinde de Şöyle daha önce buradan destek aldığı için bulunduğumuz seviyeye tekrar destek bulabilir gözüyle bakabiliriz. Eğer ki buradan destek bulursa tekrardan otuz sekiz nokta elli altı seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Tabii öncesinde iki saatlik Kaufman hareketli ortalamamız var. otuz yedi nokta seksen sekiz seviyesi. Buradan dirençle karşılaşabilir. Karşılaşmazsa otuz sekiz nokta elli altı seviyesinde hem dört saatlik hem günlük Kaufman hareketli ortalaması var. Bu seviyeyi yukarı yönlü kırarsa yükseliş trendine döndü diyebiliriz. Böyle bir durumda ilk etapta bakın burada daha önce dirençle karşılaşmış. Şurayı da işaretleyelim. kırk nokta yetmiş sekiz seviyesinde bir hareket görebiliriz. Burası geçildikten sonra Ichimoku bulutumuzun seviyesi var. kırk bir nokta seksen sekiz seviyesinde bir dirençle karşılaşabilir. Ancak burayı yukarı yönlü kırdıktan sonra hareketin hızlanmasını bekleriz. Böyle bir durumda kırk beş nokta doksan sekiz seviyesine yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. Burası da geçilirse bir sonraki dönemde elli iki seviyesine doğru hareketlerin devamını görebiliriz. Bir diğer hissemiz Credit West. Credit West hissesi de destek seviyesine gelmiş durumda. Destek seviyemiz otuz yedi nokta altmış sekiz seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılacak olursa otuz bir nokta yirmi altı seviyesine doğru düşüş görebiliriz. Burası da kırılırsa yirmi altı nokta on altı seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. on iki Kasım tarihinde Süper Trend indikatörümüz sata dönmüş vaziyette. Şu anda da günlük Kaufman hareketli ortalamamız kırk nokta elli sekiz seviyesine kadar bir yükseliş gösterdiğini görüyoruz. Pazartesi salı günü gününü belli edecektir arkadaşlar. Eğer ki kırk nokta elli sekiz seviyesini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse yükselişine devam eder. Eğer ki başaramazsa otuz yedi nokta altmış sekiz seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu sefer de düşüş trendi devam eder arkadaşlar. dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız kırk üç nokta otuz altı seviyesinde, bu seviyenin üzerine attıktan sonra kırk yedi nokta yetmiş iki seviyesinde tekrar bir deneme görebiliriz. kırk yedi nokta yetmiş iki seviyesinde yukarı yönlü kırılırsa yorumlara yazarsanız önümüzdeki dönem için hedef fiyat çalışmaları yaparız. Bir diğer hissemiz Işıklar Enerji. Burada da direnç seviyemiz olan kırk altı nokta altmış sekiz seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde ilk hedefimiz elli beş nokta doksan seviyesi. elli beş nokta doksan seviyesi de geçildikten sonra yetmiş nokta seksen hedefimiz var. Şu anda destek seviyemiz ise kırk altı nokta altmış sekiz seviyesi. Bu destek seviyesi aşağı yönlü kırılacak olursa günlük Kaufman hareketli ortalamamız kırk nokta altmış üç seviyesinde, buraya doğru bir geri çekilme görebiliriz. Onun da hemen altında otuz sekiz nokta seksen sekiz, otuz sekiz nokta doksan sekiz seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Ancak bu destek aşağı yönlü kırıldığında yükseliş trendi sona erdi diyeceğiz. Böyle bir durumda otuz bir nokta altmış iki seviyesine doğru düşüş bekleriz. Burası da kırılacak olursa şurada Ichimoku bulutumuzun dip seviyesi var. yirmi beş nokta seksen dört seviyesinde buraya doğru düşüşler gelebilir. Bunun da altında yirmi nokta seksen altı seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Bir diğer hissemiz Kristal Kola. Kristal Kola hissesinde de destek seviyesine geldiğimizi görüyoruz. on bir nokta kırk iki seviyesi. Buradan destek bulup yönünü tekrar yukarı atıp çevirebilirse dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması on bir nokta seksen yedi seviyesinde. Bunun da üzerinde bir kapanış yaparsa tekrardan on üç nokta yirmi beş seviyesine doğru bir deneme görebiliriz. on üç nokta yirmi beş seviyesinde yukarı yönlü kırmayı başarırsa yorumlara yazarsanız önümüzdeki dönem için hedef fiyat çalışmaları yaparız. Negatif bir senaryoda bir gün daha düşüş görürsek bu sefer de yükseliş trendi sona erdi diyeceğiz. Böyle bir durumda ilk etapta Ichimoku bulutumuzun seviyesi on nokta elli yedi seviyesinde düşüş görülebilir veyahut da on nokta otuz üç seviyesindeki Fibonacci desteğimize doğru düşüşler gelebilir. on nokta otuz üç seviyesi aşağı yönlü kırılırsa dokuz nokta otuz dokuz seviyesine doğru düşüşün devamını bekleyebiliriz. Düşüşün devamını bekleyebiliriz. Burası da kırılırsa sekiz nokta kırk yedi seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Evet, son olarak Serent Granit hissesine bakıyoruz. Burada da destek seviyemiz sekiz nokta doksan üç seviyesi. Buradan iki gün altında kapattıktan sonra bir destek bulduğunu görüyoruz Cuma günü itibariyle. dört saatlik dokuz nokta sıfır bir seviyesindeki Kaufman hareketli ortalamasının da üzerinde kapatmış olması güzel. Burada bir gün daha yükseliş görürsek destek buldu. Yönünü tekrar yukarı çevirdi diyeceğiz ve ilk etapta dokuz nokta altmış seviyesinde bir yükseliş bekleriz. dokuz nokta altmış seviyesinin üzerinde dokuz nokta doksan üç seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalaması var. Ancak bu seviye yukarı yönlü kırıldıktan sonra düşüş bitti diyebiliriz. Bu seviyenin üzerine atıp on nokta on bir seviyesine kadar da yükselişler gelip tekrar yönünü de aşağı çevirebilir. Dikkatli olmak lazım. on nokta on bir seviyesi yukarı yönlü kırılırsa eğer on nokta elli dokuz seviyesine, burası da kırılırsa Ichimoku bulutumuz var. Şurada on nokta seksen üç seviyesinde, burası da geçildikten sonra on bir nokta yirmi iki seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada tamamlıyoruz. Önümüzdeki hafta cumartesi günü tekrardan orta ve uzun vadeli portföyümüzle birlikte olacağız. Pazar günü ise kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisselerin analizine devam edeceğiz. Tüm bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.